Video niye kapandı bilmiyorum. Ay cama vurdum, sineğe vuracağım diye. Allah Allah, video niye gitti ya? Neyse arkadaş ya. Şuralara çelik yapalım arkadaşlar. Buralar önemli. on bin. Jack'imden gördüğüm kapak yası işi aslında iyi ya. Şuraya kapak koyuyor ya. Direkt muhatap olduğu yere. Bitti. Bu kadar. Gidip şu kapağı da koyalım da tahta tahta durmasın orada, kötü duruyor. Güzel, bitti işimiz. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Biraz uzağa gidip taş toplamak istiyorum. Uzağa gidiyorum çünkü Kanlay'da eğer yakın olursan oraya, ay, zombiler şey yapar. Kazar orayı. Ulan küreye bile takmış mıyım? Oh be, iki yüz elli sonra da tek atıyor. Kil toplamama hiç gerek yok, biliyor musun oyun? Artık hani şey lazım bana ya. Delgi lazım. Cidden o rahatlığı istiyorum. Modlarım da var onlara. Hem şu kürekten hem kazmadan kurtulmuş olurum delgi alınca. Bulursam. Bulduğum gibi zaten şey yapacağım. Ee, söyleyin adını. Resip yapacağım. altı level üreteceğim. Bir nokta aşağı inir misin? Şöyle base'den uzağa kazalım da. Biraz taş lazım. Yer bir on, on üç dakikada gitmiş niyeyse. Çok da şey de gitmemiş ama. Bayağı bir, ne konuştum hatırlamıyorum da bir şeyler konuştum. Ya sinek git başımdan. Vallahi bokunu çıkarırım senin.
Sol tıkla staminam yenileniyor bu arada. üç üç fark ettiyseniz bak. otuz yedi mesela. otuz dokuz. kırk iki, kırk beş böyle değişiyor. Ama artıyor yani, azalmıyor. O yüzden ara sıra böyle sağ tıkla stamina bitirip sonra sol tıkla devam moduna giriyorum. Aynı şeyde de geçerli. Mandalda da geçerli. Virençken de aynıydı. Sol tıkla sürekli can artıyor stamina. Arabaya sağ tıkla basıyorum basıyorum canını indiriyorum. Sonra sol tıkla stamina yenileme. Hem stamina yeniliyorum hem de amacıma ulaşıyorum bir yandan. Bir stack oldu bile. Ha, bu arada bu, bu olması lazım değil mi bu? Yo, bu bu. Şu şey hurdalardan işte bakın mesela Harvest Count'umu yüzde yüz yaptım. Bu max'mış bu arada, evet. Alperen abinin dediği gibi. yüzde yüz otuz sekiz daha fazla vuruyorum. Sol tıkla artık iki yüz elli üç yüz vuruyor mandalım. Onun dışında yüz seksen dakika on sekiz slot açtım. Gördüğünüz gibi manyak bir şey oldu envanter. Birkaç şey daha fulllemiştim ben burada. Bunlara bir bakayım. Nelerde? Ha, şu melee stamina bonus, melee attack speed bonus. Bunları fulllemişim. Şu anki yaptığım şeyden Harvest Count bonusum da fullmüş. S C basmasaydım iyiydi ya. Hasarı da yüz üç katına çıkaracağım. Yani bin beş yüz mü vuracağım oğlum sol tıkla? Neden? Nasıl bir kaynak toplayacağım derdim mi oğlum? O da sol tıkla yani bak. Ben bunu, bu değildi ya. Benim dediğim başka bir şey vardı. Damage bonus sonsuz herhalde. Neredeydi ya? Küçük sayıydı, böyle on beş gibi bir şeydi. Bilmiyorum ya. Neyse. Saat altı buçuk yedi. Ya sinek siktir sen. Bak geldi mikrofonun filtresini kondu bu sefer oğlum. Sivrisinek ya bu arada. Saat altı buçuk diyorum. Ya saat yedi desen üç saat kaldı. Evet, hesapladım çünkü gecenin iki buçuğu, sabahtan beri uyuyorum.
O yüzden hesaplamam gerek. Şöyle on iki bin olsun. Tamamdır. altı bin tanesini pişireyim. altı bin tanesini üretime atayım. Gerisini de base at zaten. Buradan da kazmışım bir ara. Ne zaman olduğunu hiç hatırlamıyorum. Of. Şimdi sen hazırsındır. Aynen. Boşuna yanma. Sen şunu ver, şunu pişir. Bir dakika ya. otuz bin max mı? Cidden böyle bir şey mi var? O zaman ne yap biliyor musun? Bu ne? beş kırk beş, otuz dokuz beş, beş otuz dokuz, e, medium caliper istiyor. beş bin tane. Çüş. bin beş yüz tane bas, tamam mı? Ne istiyorum bir de? O da medium'dur gerçi, doğru. bin beş yüz de bundan bas. O pirinçler de erisin, kesinlikle boşa gitsin istemiyorum. Ee, biraz hızlı olmam lazım ama. Kum ve çimento. Çimentoları var, kumları var, bu kadar var. altı bin tane bas. Ha, bir işime yarayacak mı bilmiyorum. Tamam ya, bunlar da şöyle birer tane at. Tahtayı yanlış attım burada. Tahtayı ver. Onlar orada kalsın. Bunlar da bizim Horde Base'de kalabilir. Yavaştan bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm yirmi birinci gün kanlayımız. Sonra bu kanlayların da esprisi kalmayacak zaten, biliyorsunuz. üç bölümdür kanla izliyorsunuz açıkçası. Neyse, sonraki Seven Days to Die bölümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Ben burada A F K beklerim ya. Sıkıldım. Bir şey yapacağım. Sıkılmadım da uykum var dediğim gibi. Mermilerim hazır. S K S'nin mermilerinden aldım. A K'yi kullanmayacağım bugün. Şunları ver, şunu ver, şunu şöyle at. Ne olur ne olmaz şunu da şöyle atarız. Evet. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Herkese yepyeni bir Seven Days to Die bölümünden selamlar arkadaşlar. Bugün yine kanlayayım. Bu arada bayağı vurmuşlar. Evet, tahmin ettiğiniz üzere base yapımından kaçamayacaksınız arkadaşlar.
Kimse kusura bakmasın. Oo, bunlar bayağı kırmak üzere vermiş lan. Hiç girmedim bu arada base'e. Arada neler yaptım hatırlamıyorum, yine en son nerede bıraktım. Görev kademesini kırk yediye getirmişim. Ya hatırladığım şey, videoyu kapattıktan sonra hemen bunu altı level yaptım. Bir tane daha buldum, resip yaptım. altı level yaptım. Takabildiğim bütün modları taktım. Küreye altı level yaptım. Kazmaya altı level, baltaya altı level. Bunların hepsini tool set ile ikincisini, yok kendilerini daha doğrusu şey yaptım işte. Resip yaptım, okudum, altı level yaptım. Daha sonra S K S buldum. Ördek ötüyor abi, kafayı yersin. Dışarıda neyse. S K S buldum. Bunu göstermiştim sanki ya, hatırlamıyorum, neyse. yirmi dört x taktım. Şu ikisini de satın aldım diye hatırlıyorum. otuz beşlik şarjörü ve Tactical Upgrade gitti şeymiş ya. Şey diyor, dürbün mürbün takmanı sağlar diyor. Onun dışında tabancamdan sıkıldım. Evde bir tane bundan beş level vardı. Gittim resip yaptım onu. altı level ürettim. Böyle bir tabancamız var artık. S K S de şu şekilde. Gayet güzel şekil. Ondan sonra M P beş falan da buldum. Bunu da resipe çevirdim. Bunu normalde kullanmıyorum. A K M hala burada. E şimdi kanlı ya, ona bir hadi üreteyim dedim. Şöyle dört tane zaten çoğu M P beşin şeyi, bir dürbünle grip taktım. Bunda çok mod yok maalesef. Dediğim gibi işte ay. S K S'de niyeyse öyle gözüküyor. S K S demişim, M P beş. M P beşte bu şekilde, bu da güzel. Şu tabancamla aynı hasar var aslında. Palama altı level yaptım iki ara videom arasında sanırım. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Şimdi buradan şu niye tahta mesela? Bir dışarı çıkalım da şu base'i iyice güçlendirelim. Biraz geç kaldık yine de. Ee, Kanlay düşman sayısını iki binden otuz ikiye çektim. iki bin demişim. yirmiden otuz ikiye çektim arkadaşlar. Yine güçlendirdim yani. Çünkü yine zayıf geldi bana yani. Buralara bayağı vurmuşlar bak. Şuraları bir tamir edelim. Ben bir base'e gideyim, çelik alayım olmadı. Bu bölüm base'e geçecek. Kaçamazsınız dediğim gibi. Bu seride daha base bölümü çekmedik. Şunları upgrade'ledim bak. Bunlar sıkıntı. Ben bu base modelini seviyorum ya. İş yapıyor harbiden.
Yanlış yere yaptım ama neyse. Şu köşeler önemli aslında ya. Köşeler bu oyunda da o mantıkla mı çalışıyor gerçek hayat gibi? Hatırlamıyorum ama. Yapalım gitsin, malzememiz var. Ee, çimento mikser ürettim base'e iki dakikada. Şey yapamadım. Çimento kovaları bunlar loot'tan topladıklarım. Üretemedim. Çünkü şey lazım. Taş. Taşım yok. Elimdeki taşların hepsini eritmiştim. Çimento yaparım diye de. Şeye de işte beton karışımına da taş istediğini unuttum. Neyse köşeler dışında her yeri yapalım. Köşeler değil sadece. Köşeler dışında derken o anlamda. Buralarda kalan yer yok. Yapılacak bir şey de yokmuş aslında ya. Bu bölüm direkt kanlıya da girebiliriz belki. Şurada bir şey yok değil mi? Buraları full çelik yapmam lazım aslında. Burası çok önemli, ön taraf. Zaten bilen biliyor arka, o tavana da vurmuşlar. Bilen biliyor zaten base'imizi. Burayı içeriden yapacağım kalanı. Ta dışarıdan tamamını tamir ettim ya. Şöyle yukarıdan içeriden falan halledelim de buraları daha rahat olur. Tavana da şeyler vurdu. Kuşlar vurdu. Bunlar sıkıntı ya. O kuşlar çok sıkıntı değil de. O zaman neye sıkıntı dedin ben de bilmiyorum. Boşver. Şuraya artık bir demir kapak kelle yazacağız illa. on tane demir külçe istiyor ya, yap şunu. <clears throat> Eve uğrayalım. Çelikleri alalım. Zaten gelen demirlerin, aldığım demirlerin loot'tan bir stack falan demir getiriyorum her gelmemde. Biraz şuralarda görev yaptım. Şurada iki üç tane yaptım. En son bir şurada video çekmiştik sanırım. Yaptım işte bir şeyler, hatırlamıyorum ya. Keyif aldım, oynuyorum şu anda. Hop yaptım valla. Keyif aldım, oynuyorum dediğim gibi. Şimdi buraya demir lazım. Dur lan aracı alayım da araçla gideyim ya. Şunu ver.
B L D'me yine şuna yüzde on canı kaldı. Tamir edemiyorum arkadaşlar. on beş tane onların kitine fulleniyor arkadaş. Ve durmuyor da gördüğünüz gibi ha. Şurada fren falan bastım. İçim boş senin için boş olmasa alamıyorum. Kontrol etmeyelim. Pompalım biraz zayıf kaldı ya. Özellikle pompalı mermisi arkadaşlar. Çıkmıyor. Ay yanlış tuşa bastım ya. Ne yapayım ya? Düzenle diye R'ye bastım nedense. Düzenlemek istedim aklımı. Gördüğünüz gibi taşım yok. O yüzden yapamıyorum. Bayağı bir çimentom var aslında. Hatta basmaya devam ediyorum. Etmiyormuşum. Neyse işte mikserden yapamadım. Burada bir şeyim yok. Su, yapıştırıcı falan basıyorum. Böyle klasik şeyler ya arkadaşlar. Bundan bir üretelim. Silah üretiyorum. Silah değiştiriyorum. E, takılıyorum ya. Bayağı sardı beni, oynuyorum. Bantları bitirmişim mesela. Neye harcadım acaba hatırlamıyorum. Hmm. Sen sular pişirmişsindir. Aynen. Su alıyorum, su pişiriyorum. Kemikleri yapıştırıcıya çeviriyorum. Oha mesela. <laughs> Modlar için çok gerekiyor ya. Şöyle dört tane daha at. Oradan değil şuradan kumaş var. Bayağı bir malzememiz var artık. Ana kaynak gerçekten bayağı fazla oldu. Kumaş bitti. Ver anasını satarım ya. Yani stack modu yükleyebilirim artık. Belli bir süre sonra yani şurada dolarsa ya lootlamayacağız ya stack modu, ki ben stack modu <laughs> sevdalısıyım. Yani bir şeyler çöpe atamıyorum ya. Şuna bak, şurada ne kadar kilo oldu biliyor musun? on yedi bin ya. Bizim böyle de böyle sürekli şey basıyorum ha, yanlış anlamayın. Çelik basıyorum. dört K demir var. Yine çeliğe çevir bunları yüz kırk tane. Bantları üretmesini bekleyeyim ya. Bekleyelim. Bir yandan base'le uğraşalım. Şu suları da pişirir misin aşkım? Teşekkür ederim. Mesela ne modu takabiliriz? Yani palaya abi bir tek Panama takabiliyoruz. Bir de yıpranmaya azaltma var. Hasar arttıran. Ne var bıçaklara ya?
Modu diyelim şöyle. Araç kompresör modu. Bak bir tane pirinç radyatör var şurada değil mi? İki tane varmış. Hadi yapalım ya. Ver. Ver. Bir tane de tool set. on yedi tane oldu. iki üç tane satın aldım. Gerisi loot. Ondan sonra mod yazalım. Araç kompresör modum yoktu diye hatırlıyorum. Pulluk modunu ona takabilir miyim bilmiyorum. Buna ihtiyacım yok. Bundan buldum bu arada bir tane. Taktım araca. Şuna da on bin para veren kafama sıçayım. beş tane çelikle yapılıyormuş ya. Ne bileyim. Evet arkadaşlar. Arada bir video kesildi. Sonra bir on dakika daha çektim. Ortada video yok. Yani bilmiyorum nerede. Hani kaydı bitirdim, editini yapacağım. O sırada da akşam bekliyorum oyunda. Edit yapacağım. Video yok ama. Neyse iki bin üç yüz seksen altı tane mermimiz var. Tamir şeyimiz var. iki dakika gittim. Alkolleri aldım. İçmeye başlayalım hatta. Geç bile kaldım. Başlamak üzere. üç, iki, bir. Bir saydı bile. Ay bismillah arkadaşlar. Geliyorlar.